Motivasyonunuzu kaybettiğiniz dönemlerde sorunu yaratacak en önemli faktörler hormonlardır. Hormon düzeylerini artıran, serotonin ve dopamin hormonlarını artıran besinlere öncelik vermelisiniz. Bunlar içinde süt grubu besinler, süt, yoğurt, ayran, kefir ve probiyotik yoğurtlardır. Bunun dışında yağlı tohumlar, ceviz, badem, fındık, antep fıstığı gibi besinler. Üçüncü grubu ise yumurta yer alır. E, serotonin hormonu mutluluk hormonunu aslında çikolata da artırır. Bitter çikolata en iyi kaynağıdır. Bunun dışında beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmelisiniz. Motivasyonunuzu artıracak besinleri beslenme programınıza eklemeli. Egzersiz programınızı yapamadıklarınızı belirlemeli ve onu yaşam planı içinde yapmaya çalışmalısınız. Motivasyonunuzu artırmak için de ekip arkadaşı size yardımcı olacaktır.